Merhaba sevgili Boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili boğalar, yine sizin huzurunuzdayım, karşınızdayım. Haftalık kahve falınız ve tarot kartınızla. Sizler niyet edin, ben de sizler için yorumlayayım sevgili boğalar. Evet, hazırsanız eğer ben fincanınızı kaldırıyorum ve sizler adına yorumlayacağım tüm boğa burçları için. Evet, kaldırıyorum. Dileklerinizin gerçekleşmesi dileğiyle sevgili boğalar. Evet, sizler de görün. Fincanınızı. Dilerseniz çekilişe katılabilirsiniz. Instagram hesabımda bir video paylaştım. Çekiliş videosu. Onun altına yorum bırakarak, beğenerek, YouTube kanalıma abone olarak ve Instagram'dan beni takip ederek, bir arkadaşınızı etiketleyerek 2 Kasım'da sonuçlanacak olan çekilişe katılabilirsiniz. Pazartesi günü sonuçlanacak bu çekiliş. Katılımlarınızı bekliyorum sevgili boğalar. Evet, haftalık kahve falınız için hazırsanız eğer ben şimdi sizler için yorumlayacağım. İki tercihli bir yolun var senin sevgili boğa. Önünde iki tane yol belirecek. Aslında ikisi de güzel tercih. Ama birisi daha güzel bir tercih olacak senin için. Bu tercihini yaparken lütfen hislerine güvenerek yap. Çünkü hislerin oldukça güçlü. Hislerine güvenerek yaparsan doğru tercihi yapacaksın. Böyle ailenize çok düşkünsünüz sevgili boğalar. Böyle ailenizin yanındasınız. Artık anneniz, babanız mı, kardeşiniz mi? Onlara sarılmışsınız sımsıkı. Senin sayende böyle iyileşiyorlar. Hasta birisi mi var ailede? İyileşen birisi var ve senin sayende ayağa kalkıyorlar. Onlara güç veriyorsun, güçlendiriyorsun. Onların yanında olarak. Burada çok düşkün çıkmışsın. Ailenin bir sorunu var. Gördüğüm kadarıyla onların yanında olacaksın. Onları ayağa kaldıracaksın tekrar yanlarında olarak. Elinde bir para varmış. Sevgili boğa, parayı kayıp mı ettin, harcadın mı? Elinden çıkmış bu para. Ama güzel, yüklü miktarda bir paraymış bu. Ama bu paraya lütfen artık bu elinden çıkmanı sağlayan bir kişi var. Bu kişi senin çok yakınında. Yaptığın işle alakalı bir ortaklı bir iş mi yapıyorsun ya da iş yerinde birine borç mu verdin, alamadın mı? Böyle bir iş ortamı çünkü. Bu kişinin elinde bu para. Senin paran bu kişinin elinde.
Böyle köpek şeklinde çıkmış sevgili boğalar. Bir de S harfi var sevgili boğa. Hayatında çok önemli bir gelişmeye imza atacak bir kişi olabilir S harfli. İsminde ya da soy isminde. Kartal şeklinde çıkmış. Çok güçlü bir kişi. Çok önemli bir gelişme yaşatacak size. Şu an bulunduğun yer evin mi, iş yerin mi, kapalı bir yerdesin. Böyle dört duvar arasındasın. Oradan dışarı çıkmak istiyorsun. Yani bir an önce çıkmak istiyorsun. Çok daralmışsın, bunalmışsın. Böyle boyun kısmını tutuyorsun, nefes alamıyorsun sevgili boğa. Merak etme, çıkacaksın. Ama çok istiyorsun, yürekten istiyorsun. İnşallah olacak, gerçekleşecek. Bununla ilgili birileriyle görüşeceksin. Bağlantıların var. Bir iletişim halinde olduğun kişiler var. Yüzle ya da telefonla bir şekilde ulaşacaksın. Sana bir yardım eli gelecek. Sen birçok şey atlatmışsın sevgili boğa. Böyle atlattığın şeyler, olaylar ve sorunlar böyle hep üst üste gelmiş ve sen bunların üstesinden gelmişsin. Hep atlatmışsın, geride bırakmışsın. Şu an bulunduğun noktadasın ve bulunduğun noktada sağlam durmaya çalışıyorsun. Etrafına bakınıyorsun. Ve birilerinin ayağını kaydıracağından mı düşünüyorsun? Arkandan iş çevirdiğini mi düşünüyorsun? Böyle şüpheli bir şekilde çevrene bakıyorsun. Ama sağlamsın. Kimse yıkamıyor seni. Bir de kalbini tutuyorsun. Sevgili boğa. Böyle vicdanım rahat der gibisin. Bulunduğun yerde, geldiğin noktaya vicdanım rahat der gibi kalbini tutuyorsun. Kendinden çok eminsin. Ama unuttuğun bir kişi var geride. Arkanda çok önemli bir kişi bu kişi. Unuttun, belki aramayı unuttun ya da uzun zamandır görüşmediğin. Bu kişiyle aranız düzelecek. Çok silik çıkmış. Böyle çok geçmişte yıllar yıllar önce sana bir iyiliği dokunmuş bir kişi bu. Sana biraz kırılmış, gücenmiş. Onunla bir yolun başında karşılaşacaksın. Bir buluşma olacak. Bir şeyler konuşuyorsunuz. İki kişi karşılıklı. O seni anlayacak.
Neden yollarınızın ayrıldığını mı anlatıyorsun? Neden görüşmediğinizi mi anlatıyorsun? Ama o seni kafasını öne doğru çünkü eğik, biraz da gücendiği için, sana kırıldığı için utanacak. Anlattıkların karşısında seni haklı bulacak. Böyle iş ortamında sen bütün ayağındaki o zincirleri atıyorsun. Seni bağlayan neyse oraya, bağlayan kişi ya da başka bir şey ya da para mı, bundan kurtuluyorsun. Tamamen böyle özgürleşiyorsun. Uzaklara gitmek mi istiyorsun? Oradan ayrılmak mı istiyorsun? Bu şekilde çıkmışsın. Kaçmak, gitmek istiyorsun. Tamamen orayı terk etmek istiyor gibi çıkmışsın ama biraz daha vakit var, zamanı var. Hemen acele karar verme. Düşün bence. Gitmek için şu an erken gibi. Karşında bir kadın var. Bu kadınla konuşulmayan ne varsa konuşuyorsun. İçini böyle döküyorsun. Haykırıyor gibi çıkmışsın. Zamanı geldi der gibi. Böyle içini döküyorsun, ferahlıyorsun, rahatlıyorsun. Ama sarışın bu kadın. Esmer değil. Açık tenli bir kadın. Evet, tabağınıza da bakalım. Bir ilişki var aslında ama hayatınızdaki kişi mi ya da girecek kişi mi? Aslında bu ilişki başlayamamış ya da başlamadan çok kısa sürede bitmiş bir ilişki. Yani çok kısa süreli bir tanışıklık var bu iki kişi arasında. Biraz sen sıkılmış gibisin bu ilişkiden. Sevgili Boğa, bu ilişki seni biraz böyle istediğin gibi biri değil. Karşındaki kişi, hayatındaki kişi. Ani bir şekilde böyle U dönüş yapacaksın aşk hayatında. Ani bir şekilde başka biri var. Başka bir erkek ya da başka bir kadın var. Kalbine girecek, böyle kalbin pırpır atacak onu gördüğünde. Sen bile şaşıracaksın. Sen her şeyi unutturacak bir kişi olacak karşına çıkan kişi. Seni çok mutlu edecek.
Eğer evliysen, bakın sevgili boğalar, burada bir alyans var bu iki kişiyi bağlayan. Evli boğalar, şu an yaşadığınız sorunla alakalı, ilişkinizdeki sorunla alakalı sorunu siz çözebilirsiniz. Başkasından yardım beklemeyin. Yardım istemeyin bile. Kimseye anlatmayın. Bu yaşadığınız, evlilikte yaşadığınız sorununuzu kimseyle paylaşmayın. Ben evli dedim ama yani bu kişiler alyans var parmağında. İki kişinin de alyans var. Sözlü de olabilirsiniz tabii, nişanlı da. Çok kişi karışıyor bu iki kişi. Çok müdahaleler var. Çok sorunlar büyüyecek. Müdahaleler var. Lütfen anlatmayın sorununuzu. Her şey düzene girecek, yoluna girecek ama bu iki kişi sorunlarını kendi çözerse, kimseye anlatmazlarsa, bu ev içerisinde kalırsa sorunlar, o zaman her şey yoluna girecek. Yoksa çok büyüyebilir problemler. Eğer bir de çocuk varsa, bakın burada bir de çocuk var. Evet, lütfen dikkat edin. Kimseye anlatmayın. Sevgili boğalar. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için. En önemlisi tarot kartınızı seçelim. Siz de yoğunlaşın lütfen. Şu an görüyorsunuz. Evet. Sorunuza odaklanın. Gözlerinizi kapatın. Sadece sorunuzu düşünün. Sevgili Boğa Burcu, haftalık tarot kartınızda karşınızdayım, huzurunuzdayım. Şu an çeviriyorum. Sizler de hazırsanız eğer, haftanın enerjisi sizin için. Tarot kartının mesajı Kupa Üçlüsü. Kupa Üçlüsü'nün size mesajı hızla ilerleyen bir ilişkinin habercisi sevgili Boğa. Uzun soluklu ciddi bir ilişkiye adım atacaksın diyor. Temellerini atacaksın, merak etme. Eğer ciddi bir ilişki düşünüyorsanız, eğer hayatınızda hiç kimse yoksa bu kişi karşınıza çıkacak diyor. Bir kutlama yapılacak çünkü bu karttaki mesaj bu. Bir kutlama için adımlar atılacak. Bir mezuniyet de olabilir tabii. Bir mezuniyet kutlaması olabilir. Başarılı bir mezuniyet töreninde bir kutlama da olabilir diyor kupa üçlüsü. Sonrasında kariyer anlamında Yükselme, bir iş sahibi olma mesajı var kupa üçlüsünün sizlere. Yani önemli bir kutlama yapacaksınız hayatınızda. Çok güzel bir kutlama. Hayatının olumlu yanlarıyla tanışacaksın sevgili boğa. Artık bunun zamanı geldi diyor kupa üçlüsü. Zamanı kaçırmayalım sevgili boğalar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için. Kanalımda kalın. Sevgilerle.